İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Sayın İlhan Zincircioğlu geliyor. Buyurunuz lütfen açılış konuşması için.
Sayın Oda ve borsalarımızın kıymetli başkanları, kamu kurumlarımızın değerli yöneticileri, sponsor firmaların değerli temsilcileri, kıymetli misafirler ve sevgili medya mensupları. İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlarım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'miz himayesinde hayata geçirilen Akıllı KOBİ platformu çalışmaları çerçevesinde KOBİ'lerin dijital dönüşüm konusunda farkındalığını arttırmak amacıyla düzenlenen İzmir Dijital Dönüşüm Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Akıllı KOBİ platformu dijital dönüşümü gerçekleştirmek ve işini dijitale taşımak isteyen KOBİ'lerin ihtiyaç duyduğu ürün ve hizmetlerin tek bir noktadan ulaşabilir olmasını sağlamayı ve bu konuda rehberlik ve eğitim hizmetleri sunmayı hedefliyor. Konunun önemini tek bir cümleyle özetlemem gerekirse, KOBİ meselesi memleket meselesi dememin gayet uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü ülkemizdeki işletmelerin yaklaşık %99'u KOBİ'lerden oluşmaktadır. Toplam cironun %44'ünü ve ihracatımızın %30'unu, istihdamın %76'sını yine KOBİ'ler gerçekleştiriyor. KOBİ'ler daha az yatırımla daha çok üretim ve ürün çeşitliliği sağlama, düşük yatırım maliyetiyle istihdam yaratma, talep değişikliklerine ve çeşitliliklerine kolay uyum gösterme, teknolojik yeniliklere yatkın olma, bölgeler arası dengeli kalkınmayı gerçekleştirme, gelir dağılımındaki çarpıklık ve çarpıklığı asgariye indirme, bireysel tasarrufu teşvik etme, yönlendirme ve hareketlendirme, büyük sanayi işletmelerin destekleyicisi ve tamamlayıcı olması, politik ve sosyal bakımdan istikrar unsuru olarak demokratik ve liberal ekonominin temel taşlarından birini oluşturma gibi özellikleriyle ekonomide çarkların dönmesini sağlayan ana unsur olarak öne çıkmaktadır.
KOBİ'ler ekonominin dinamosu olmalarının yanı sıra toplumsal refaha, sosyal dengenin korunmasına da hayati katkı sağlamaktadırlar. Dolayısıyla KOBİ'lerin büyümesi demek üretimin artması, ihracatın çoğalması, milli gelirin yükselmesi, işsizliğin düşmesi gibi birden fazla anlam taşımaktadır. Günümüzde KOBİ'leri büyütmenin yolu da dijitalleşmeden ve e-ticaretten geçmektedir. Kıymetli konuklar, tam bu aşamada Akıllı KOBİ platformunu kullanarak dijitalleşme süreçlerini hızlandıracak ya da geliştirecek olan KOBİ'lerin elde edeceği avantajları daha iyi anlatabilmek için rakamlara bakmanın yeterli olacağı inancındayım. Günümüzde dünya çapında 88 milyar dolara ulaşan dijital ödemeler pazarının 2028 yılına kadar 204 milyar doları aşacağı tahmin edilmektedir. Bugün ödemeler pazarında %40 pay alan dijital ödemelerin payının 2026'da, yani sadece 2 yıl kadar sonra %65'e çıkması beklenmektedir. Her ne kadar Türkiye'de e-ticaret hacmi dünya ortalamalarının gerisinde kalsa da 20 milyar dolar civarında olan e-ticaret hacmi ülkemizde de online ödeme pazarının önünün açık olduğunun bir işaretidir. Tüm bu avantajlara, dijitalleşmenin sunduğu büyüme potansiyeline rağmen bu imkanlardan yararlanan KOBİ'lerin oranı sadece ve sadece %25 düzeyindedir. Her 4 KOBİ'den 3'ü bu cazip sistemin dışında maalesef yer alıyor. Bunun başlıca sebepleri ise KOBİ'lerin kullanacakları çözümler ve kullanım alanlarıyla ilgili bilgi eksikliği olarak sıralamak mümkündür. Oysa e-ticaret, KOBİ'lerin gerçek bir sıçrama yapması için gerekli potansiyele ve dinamizme sahip olduğu bir alandır. Ülkemiz coğrafi konumu, girişimci reflekslerinin gelişmiş KOBİ'leri ve dijitalleşmeye ilgi duyan genç nüfusuyla bu pazardan daha yüksek pay alabilir. KOBİ'ler e-ticarette kat edecekleri mesafe ve elde edecekleri başarı sayesinde bu alandaki performanslarını ihracata da dönüştürebilirler.
İlerleyen aşamalarda hizmet çeşitliliğini arttırmak, otomasyon ve analitiğe yatırım yaparak servisleri kişiselleştirip kullanıcı deneyimi iyileştirmek ve artan oranda yapay zekadan faydalanmak KOBİ'leri yola çıkış noktalarından çok daha ileri noktalara taşıyacaktır. Tüm bunları arka arkaya sıralayınca zor ve imkansız gibi görünse de oysa şundan emin olun ki önemli olan sadece ilk adımı atmaktır. Sonrası çorap söküğü gibi gelir. Çünkü elde edeceğimiz gelir, işimizde sağlayacağımız hız ve performans bugün zor görünen şeyleri kısa sürede çocuk oyuncağı haline getirebilir. Bu nedenle bugün aramızda olan tüm KOBİ temsilcilerine seslenmek istiyorum. Akıllı KOBİ platformu sizlere yeni bir dünyanın kapılarını aralıyor. İlk adım atmak size düşüyor. Bu adımı atacağınızdan emin olarak sözlerime son verirken, başta Türkiye ve Odalar Borsalar Birliği'miz olmak üzere bu etkinliğin düzenlenmesinde katkı ve emeği olan tüm kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.